Gençler, Allah razı olsun, kulaklıkları çıkardınız. Rabbim buna karşılık Rabbim sizlere bol mükafatlar versin inşallah. Amin. Evet, okula gidiyoruz, efendime söyleyeyim, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama bu okumalar, efendime söyleyeyim, sadece bu, bu dünyada kalacak. Ama insan Kur'an'a çalışsa, bunun yanında hem Kur'an'a çalışsa, peygamberinin izinde gitmeye çalışırsa, bu sefer bu yapmış olduğu çalışma hem dünyasına fayda verecek hem ahiretine fayda verecek. E şimdi okula giden bir insan düzgün olması lazım değil mi? Okul ne yeri? Eğitim yeri. Şimdi onlar eğitim, eğitim için gidiyorlar ama eğitilmeden geri geliyorlar. Asıl eğitim nerede oluyor? Allah Teala'nın kitabına bakarsa Kur'an-ı Kerim'e, işte eğitim orada arkadaşlar. Eğitim orada. Eğitim Allah'ın kitabında ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında. Bunları hayatımıza tatbik edeceğiz. O yüzden gelin bizler Kur'an'a bakalım, Peygamberimizin hayatına bakalım ve güzel insan olalım. İnsan trafik kurallarına uyuyor, evine sağ salim gidiyor. İnsan da Kur'an'a ve peygambere uyarsa, onun sünnetlerine uyarsa sağ salim cennete gidecek inşallah.